doğru böyle geçtiğiniz şu onluklarımız gerektir illeşler bu önemken ayrıldı ya durmuşumuzda her ki rejimi yıkıp taze devlet sistemimizi teze Türkmenistanımızı kurma için onluklarımızın e, kat ulu rolü vardır o neme için gerektiyseniz e, onluklar onluklar mesela şunun yağlı bir e, 10 kişi, 5 kişi, tapo diyor, üç kişi bol bildiğinizden. E, şu rejimi yıkan vaktlarımız mesela harekete geçen de yankıları alda bilmeyendirler. Ya sabotaj edip bilmezler. Ya da e, gece gündüz çağırıyandırlar. Ağzı birlik edeli ağzı birlik deyip. Şu yalı oyunlarına çağırıp alda bilmeyerler onluklarımızı. Onluklar e, katıken deme. ...in ul en ansat çözgittir şu rejimi yıkmakta katı ulur olan oynayandır. Yani şu onlukları e, kurmasın deyip ya bileli deyip ne hili alada edip e, hezeki. dönük rejim ne hili medip yörlerde şonun yalı yankı onluklarımız e, teyze Türkmenistan diyalogiyamızı oturturmaya e, şonu durmuşa geçirmeye Qaraz Qatı Uluru oğlu barda illeşilir. Ee, ondan sonra e, hem mesai tip oturmayın illeşler, Özünüzler düşünüyünüz. E, bu hatta e, önemli halmara davayan yaşlılar aydandır onlukları devredin onluklu bolalım deyip. Ee, ondan sonra onluklara bir